Evet arkadaşlar, daha önce duyurusunu yaptığımız gibi yirmi Eylül Pazar günü programımızda yer dışında başka bir değişiklik yok. Programımız tamamen aynı. Sadece daha önce duyurusunu yaptığımız e, işletmede değil, e, gerekli izinlerle alakalı yaşadığımız e, sorundan dolayı yer değişikliğine gitmiştik. Bu tesiste yapacağız. E, burası e, Sakarya Adapazarı'nda Saklı Göl. E, böyle bir gölet var. E, yine kafeterya, kahvaltı, yemek, e, piknik e, alanı hizmetleri veren bir tesis. E, bizim etkinliğimize son derece uygun. Geldiğiniz zaman burayı seveceksiniz, beğeneceksiniz. Yine doğayla iç içe arkadaşlar. E, kahvaltımızı yapacağız. E, duyurularını yapmıştık. Saat on birde kahvaltı başlayacak demiştik. E, saat on birde kahvaltı başlayacak ama saat ondan itibaren e, erken gelen arkadaşlarımız buraya gelebilirler. Otoparkla alakalı bir sorun yaşamayacağız. Saat birde de masa salımı programımız başlayacak. Tekrar buradan duyurmuş olalım arkadaşlar. E, dileyen arkadaşlarımız kostüm güvercinlerini kişi başı altı taneyi aşmamak kaydıyla sergileyebilecekler. Alan güzel, e, size gezdiririz. Böyle bir göletimiz var. E, kahvaltı sırasında düzenimiz bu şekilde olacak ama kahvaltı sonrası birazdan e, geçeceğimiz tarafta masa salımı programımız başlayacak. Yağmur ya da e, güneşle alakalı hiçbir sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Hem ağaçların altında hem gölgelikler var orada. E, hava durumu da bugünden itibaren e, daha kesin bilgiler vermeye başladı bize. Bugün yirmi beş derece ve e, hafif güneşli gözüküyor. Tam istediğimiz gibi bir hava olacak inşallah. Mekan güzel. Ayrıca ormanla iç içe bir tesis burası arkadaşlar. Ormanın içinde de kamelya şeklinde oturma grupları var. Gerçekten e, güzel bir buluşma olacak bizim için. Piknik tadında olacak. E, bu tesiste olacağız. Pazar günü kahvaltı programıyla beraber inşallah arkadaşlar bekliyoruz. E, çok sayıda arkadaşımız e, katılacağını bildirdi. Biliyorsunuz yemekli bir program olduğu için kahvaltılı sayı istemiştik. Şu ana kadar yüz ellinin üzerinde arkadaşımız kesin geleceğini bildirdi. Ama bu sayının iki yüzü aşmasını e, aşabileceğini tahmin ediyoruz. Aynı zamanda kuş sergilemek isteyen arkadaşlarımızın da e, sayısını almaya çalıştık. O sayı da şu an elliyi geçti arkadaşlar. Çok sayıda güvercin de sergilenecek İnşallah pazar günü burada yapacağımız programda. E, buradan tekrar söylemiş olayım. E, sergimiz kurayla olacak arkadaşlar. E, herhangi bir sıra yazmıyoruz bunun için. E, kostüm güvercinlerini sergileyeceğiz. E, Levent arkadaşım var şu an yanımda. Bana e, kamera ile alakalı yardımcı oluyor. İstersen biraz o tarafa doğru yürüyelim.
Tamam abi.
Arkadaşlara da hem tesisi biraz göstermiş olalım.
Ben size e, masamızı nereye kuracağımızı da göstereceğim. Burada bu açık alandaki e, oturma yerleri ama e, açılabilir, yani, yani camları açılabilir şekilde üstü kapalı kapalı bir e, yerimiz de var arkadaşlar. Belki ileride başka etkinliklerde e, iç mekanı da kullanabiliriz ama bu pazar günü bahçede olmak istiyoruz. Yine üstü açılıp kapanabilir böyle e, gölgelendirmelerle çevrili. E, yine kahvaltıyı bu teraslarda ve burada yapacağız arkadaşlar. Sonrasında da biliyorsunuz üç metre üç metre bir e, sergi kafesimiz diyelim, büyük kafesimiz var. E, o etkinliğimizle alakalı kafesimizi arkadaşlar buraya kuracağız. Etrafında e, kahvaltı sonrası yine seyir için sosyal mesafe kurallarını ihlal etmeyecek şekilde düzenimizi alacağız. E, aynı zamanda arka taraftaki ormanda da e, kamelyalar da oturma şeklinde oradan da isteyen arkadaşlarımız izleyebilecek. E, ama e, şurayı da biraz gezebiliriz isterseniz. Orada bir yürüyüş yolu var. E, isterseniz e, ben sizi o tarafa doğru da gezdirmiş olayım arkadaşlar. Burası orman içinde. Gerçekten doğayla iç içe bir e, mekan. Şimdi siz de e, buradan görüp anlayacaksınız. Bizzat gelenler e, canlı da görüp şahitlik etmiş olacak arkadaşlar. Tesisimizin mutfak, e, V C, diğer hizmetleri orada. Burası dediğim gibi orman içi yürüyüş yolumuzun e, içerisinde sağda ve solda e, oturma grupları şeklinde e, kamelya düzenleri var. Şöyle biraz gezdirmiş olalım arkadaşlar sizi. Evet, burası öyle bir tesis. İsterseniz şu alanımızı buradan da izlerken nasıl gözükeceğine bir bakmış olalım. Evet arkadaşlar, az önce bulunduğumuz yer, yani güvercinlerimizi sergileyeceğimiz dediğimiz alan burasıydı. Yine aşağıda göletimiz var. Alanımız orada. İsteyen arkadaşlarımız belki buradan takip edecekler. Ormanın içinde oturarak bu e, izle, izleme yapacaklar. Ya da bizzat yaklaşacaklar oraya. Arkadaşlar elimizde olmayan sebeplerden dolayı böyle bir değişiklik yapmak durumuna gittik. Bu aslında ilerideki programlarda yapmayı düşündüğümüz tesislerden bir tanesiydi. Ama biliyorsunuz malum süreç, çeşitli kısıtlılıklarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Oradaki işletme sahibinin de yaptığı izinle ilgili müracaatlar sonrası bize bildirdiği durumla alakalı böyle bir değişikliğe gittik. Burası bizim etkinliğimize uygun, hepimizin çok rahat edeceği bir alan. Artık pazar günü görüşmek üzere demiş olayım ben. Tekrardan davet etmiş olayım herkesi. Ee, arkadaşlar buluşacağız. Programımız aynen geçerli. Yer değişikliği dışında hiçbir değişikliğimiz yok. Önce kahvaltı, sonrasında masa salımı programı bizleri bekliyor. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar demiş olayım. Teşekkür ederim.